Finansal sorunları olanlara sesleniyorum. Kızmayın bana ama bu sizin suçunuz. Ee, geçmişte almanız gereken bir karar vardı, almadınız. Geçmişte yapmanız gereken bir şeyler vardı, bazı birikimler vardı, yapmadınız. Geçmişte bu benim başıma gelmez dediğiniz olaylar vardı. Ee, bir şekilde tedbirinizi almadınız. Geçmişte e, belki daha fazla odaklanmanız, daha fazla çalışmanız gerekiyordu. Ama içten içe farkındasınız ve içten içe biliyorsunuz ki e, bazı sorumlulukları al- almanız gerekiyorken almadınız. Ee, önümüzdeki süreçte bunu değiştirebilme gücüne sahipsiniz. Bunun da farkındasınız. Bir şeyleri eleştirmek, e, birilerinde suçu bulmak, başkalarını bundan sorumlu tutmak çok kolay, kolay yol. Ama hayatınızda hiçbir şeyin değişmesini sağlamayacak. Eğer samimiyetle finansal olarak artık sorunlarımı çözmek istiyorum diyorsanız, internet dünyasında yaşıyoruz. Dünya kadar bilgi var internette ve bu bilgilerin bir tanesine ulaşıp bunu başarmış insanlara sorular sorup hayatınızda istediğiniz finansal varlığa, finansal güce ulaşma imkanına sahipsiniz. Bunu içten içe biliyorsunuz. Sadece bir adım atmak için e, daha zor koşullara belki düşmeniz gerekiyor. Hayatınızı ertelemeyin. Üşenip ertelenip vazgeçerseniz aynı şeyleri yaşamaya devam edeceksiniz. Sızlanmayın, mızmızlanmayın. Lütfen ama lütfen bir adım atın. Bu sizin hayatınız. Eğer siz o adım atmazsanız kimse sizin yerinize o adım atmayacak. Umarım kendi hayatınızın sorumluluklarını kendi ellerinize alırsınız. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.